Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. Cause if I don't walk, then I get caught out. And I'll be falling all the way down. Hundred, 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 hundred headlights making me blind. All of your pleasures catching my eye.
Önün önün direkt rampa.
If I jump once, then I never think twice. But your temptation's making me stay another night. And my senses only lie to me, lie to me. I don't know how I feel so right to me, right to me. I gotta check myself before I get what I want. Find out it's not what I thought it was. And you know I gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. Cause if I don't walk, then I get caught out. And I'll be falling all the way down. Turn my head and shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. Cause if I don't walk, I keep messing around.
Kaç beni çekersin. Tamam alt aldım.
Topladık döndük direkt.
And I'll be falling all the way down.
Vur arkana.
Hazır hazır hazır.
Vur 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 vur.
Herkes burada.
Vur yetmiş altmış. Yan da vur. Yan da vur.
Tell myself leave while I'm still strong. Don't look back till I'm ten miles gone. And when the road stops, I'm gonna keep on until I end up in the place that I belong.
Yürü yetmişlerle ilerle ilerle. Uzağa uzağa uzat hazır. İlerle vur. Vur her şeyini.
But the pressure's pushing me back again, telling me not to pretend there's any use even trying to get you out my head.
Yanları sollu vur. kırk beşlere vur. Vur çıkma çıkma vur kırk beşlerini.
So I lift my feet off the ground and I'm gonna walk right out. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out.
Önüne sağla hazır. Kaleye doğru hazır. Vur. Vur yetmiş altmış.
And I'll be falling all the way down. Turn my head and shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. 'Cause if I don't walk, I keep messing around. And I'll be falling all the way down. Won't get caught in the old fly trap.
Yürü yetmişlerle. Uzat vur.
Run away, run away, never come back.
altmış da vur. Yan da vur.
No way I'm going down like that. No, no, run away, run away.
İlerle durma durma. İlerle köşeye doğru vur. Gördün mü köşeyi? Yürü. yetmişlerle direkt uzat hazır. İleri ileri koş. Koş köşeye koş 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 koş. Vur. Vur her şeyini hadi abi.
No, no. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out. Hey, and I'll be falling all the way down.
Çetle vur önüne. Vurma vurma ilerle ilerle ilerle. İlerle magelere koş koş koş. Uzat. Devam et. Köşeye vur. Vur vur vur. Kaldır burayı.
Messing around, and I'll be falling all the way down.
Çifte şimdi dön iki çift arasına. Uzat vur. İlerle ilerle yetmişlerle yürü. Uzat hazır. Vur. altmış da vur. Yürü yetmişlerle ilerle. Meleğe geç. Tam meleğe vur ya vur. Vur yetmiş altmış.
Restore sil yan attılar. Aldım. Attım on.
Tekle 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 tekle. Önüne koç direkt yetmiş altmış vur vur. Yan altmış da vur. kırk beş de at, her şeyini vur.
Yürü dört kuleye iyice. Tam ileriye uzat. yetmişlerle hazır. Vur. altmış da vur. Kaldır burayı. Yürü bas çiftlerini yetmişlerle vur. altmış da vur. yetmişlerle vur. Vur. Kendine. En sola dönsene meleğe gel gel. Gel. Yürü yanlarla hazır. Vur. Vur yetmiş altmış. Olmadı. Vur vur kırk beş. Vur kırk beş. Vur yetmiş.
Vurduk mu?
Vur. Vur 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 vur. Vur her şeyini vur. Vur ölüyorlar. kırk beşe ölecekler.
İmkansız tutmalar bu arada. Evet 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 evet. evet.
<laughs> Çok iyiydi be. Dön. Dön. At bir kırk beş otuz üç bir şey at. altmışın doldu hazır. Vur. Yanında doluyor sonra hazır. Vur. yetmiş de vur. Hey, yola yola dön yetmişlerle vur. altmış da vur.
Bizi atlayacak yine.
Kaldır. Yan da vur. Yürü yürü yetmişlerle yürü hazır. İlerle. Vur. Vur her şeyini. Kaldır burayı. Sollu tepeye küçük tepeye uzat. Hazır. Vur. altmış da vur. Kaldır burayı. Dön arkana bol girişi. Onların bol girişi yetmişlerle mageleri hazır. Devam et. Devam et uzat. Vur. altmış vurma. Vantada yürü. Sağlı gel. Dön magelere. Meleği boş ver. Yürü magelere altmışlarla uzat. Vur. Yan da vur.
Yanlarla hazır. Köşeye uzat. Sağlı çapraza vur. Vur yetmiş altmış. Çifte çiftle. Durma durma ileriye ileriye. Durma hiç durma. İlerle. En köşeye gördün mü? Uzat hazır. İlerle. Vur. Vur her şeyini. Yürü sağlı yürü. Önüne sağa uzat hazır. Köşeye vur. Vur yetmiş altmış. Yanda vur.
I'm from outer space, I got Milky Way for blood, evolution in my veins. I'm gone, I've been
Tek oyna. İç içe dur. Z tek oyna. Korkma. Evet. Sol vuracak. Z tek oyna sadece. Soluna vuracağız. Soluna bir otuz üç at. otuz üç at. Soluna aynı anda bak. Novalar doluyor hazır. Vur. Vur sollu. Çifte çiftle. Bir yetmiş hazır. Vur. Vur vur her şeyine vur. En sol düştü mele. Dön arkana. Yanlarla hazır. Vur. Geri adım at sonra. Geri adım at. yetmişlerle içine hazır. Tam dön onlara dön dön. Geri gel geri gel.
Sağa getirdim.
İçin geliyor. Çık. İçine hazır. Vur. Vur yetmiş altmış. Yürü önüne çifte çiftle. yetmişlerle hazır. Sağlı. Vur. Çifte çiftle. Yürü yetmişlerle sol içeriye doğru uzat hazır. Gel. Vur.
I'm from outer space, I got Milky Way for blood, evolution in my veins. I'm gone.